Kanalıma, mutfağıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle hem gözümüzü şenlendirecek hem midemizi şenlendirecek bir lezzet tepsi kebabı hazırlayacağız. İnanılmaz lezzetli bir tarif. Görünümü de çok şık. Davet sofralarına çok yakışan bir lezzet. Özellikle bu Ramazan ayında gerçekten bayılarak hazırlayacağınız ve yiyeceğiniz bir tarif. Kıvamı, kokusu inanılmaz harika. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Burada 700 gram kıymam var. Sebzelerimi güzelce yıkadım. Hepsinin çekirdeklerini çıkardım. Blenderımın içerisine sırasıyla önce sivri biberlerimi doğruyorum. İri iri doğrayıp atıyorum içerisine. Ardından da kapya biberlerimi koyuyorum. Dediğim gibi içerisinin çekirdeklerini tamamen aldım ben. Her iki biber çeşidiminde. Kapya biberlerimi de iri iri doğradıktan sonra bir tane orta boy soğanımı da iri iri doğrayıp koyuyorum. Ardından 3 diş sarımsağımı da iri iri doğrayıp blenderımın içerisine koyuyorum. Bütün sebzelerimi blenderımdan çok az bir geçireceğim. Daha sonra maydanozlarımı da ekleyeceğim. Çok döndürmedim. Çok az bir şey döndürdüm. Yer açtım. Maydanozlarımı da koyup tekrardan blenderımı çalıştırıyorum. Kıvamı bu şekilde olacak. Kıymalarımın üzerine döküyorum harcımı. Ardından sırasıyla baharatlarımı ekliyorum. Öncelikle tuzumu, pul biberimi ve karabiberimi ilave ediyorum. Kıymalarımla sebzelerimi güzelce karıştırıyorum. Evet, kıvamım bu şekilde olacak. Üzerine koymak için bir tane biberimi iri iri doğruyorum. Ve bir tane domatesimi de elma dilim doğrayarak hazırlıyorum. Bir kasenin içerisine bir tatlı kaşığı kadar salça ve yarım su bardağı suyumu koyup güzelce çırpıyorum. Tepsimin tabanına bir çay kaşığı kadar tereyağımı iyice sürüyorum. Üzerine hazırladığım kebabımı her yeri eşit olacak şekilde iyice yayacağım. Eşit olmasına dikkat ediyorum ve kenarlarını gördüğünüz gibi hafif yanlara doğru çıkıntılı yapıyorum. Spatula veya bıçak yardımıyla kebabımı dilimlere ayırıyorum.
Hem bu şekilde daha güzel pişiyor, hem hazırladığımız salçalı sosumuzu daha iyi çekiyor. Doğradığım domates ve biberi sırasıyla dilimlerin üzerine koyuyorum. Hazırladığım salçalı suyu da üzerine güzelce döküyorum. 1 çay kaşığı kadar tereyağımı da hazırlamış olduğum yemeğimin üzerine koyuyorum. Kebabımız fırına girmeye hazır. Evet, kebabımız pişti. İnanılmaz lezzetli kokuyor. Kıvamını, lezzetini gerçekten yapıp tadıp bilmeniz lazım. Çok harika kokuyor. Özellikle bu Ramazan ayında mutlaka davet sofralarını hazırlamanız gereken bir lezzet. Kıvamını da şöyle yakından size göstermek istiyorum. Umarım bu tarifimi dener, memnun olur ve yorumlara bildirirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayalım. Haftaya yeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.